Could you please tell us why we are doing yoga?
To calm our minds and our bodies and to stay fit and to relax our bodies and remove stress from our life.
Stresten uzaklaşmak, vücudumuzu rahatlatmak, zihnimizi rahatlatmak için aynı zamanda fitleşmek için yapabiliyoruz yogayı diyor.
Anladım. Yorgunluğumuz da gidecek bu arada.
Evet, aynen öyle.
Tamam. Bütün stresler zaten bizde.
<laughs> Doğru.
Bizde bir şey yok, biz çıkak istersen.
<laughs> Lazım lazım size.
Yok hayatım.
Güzel olacak. Başlayalım hadi.
Okay, now join your feet.
Abi tabii Burcu'nun kıyafeti var. Devamlı spor yaptığı için. Bizde öyle bir şey yok. Biz atlet, bir tane şeye gittim, mağazaya gittim. Dedim ki bana dedim eşofman altı verin. Eşofman altını anlatana kadar bizimki body çıktı. Body'yi giydik.
Start saying oh.
Ne şişi?
O problem.
Sorry.
Kendimi kaybettim ben, pardon.
Sorry.
Ay gülesim geldi. Ama gitmişim.
Tamam. Hiç problem yok. Hiç sorun değil.
Tamam. <laughs> Ben yogayı ilk defa gördüm. Yani yoga yapmadım da. Yapmadığım için de bir garibime gitti. Herhalde böyle oluyor dedim. Relax, relax diyor. Relax deyince ben tabii ki sanatçı olduğum için şeyliğimden çıkmışım.
Safiye beni çok rahatsız etti. Uuu seslerle böyle.
Faik göbeğini çekerek yap.
Now come down together.
Çok.
Dağ şeklini alacaksınız. Dağ. Adı üstünde zaten. Yani dağ, dağ.
Bravo.
Dal.
Hareketin adı da bu zaten.
Bunda başka bir hareket yok mu? Ben niye buna geçtim?
Bu öyle yukarıdan aşağı inmemiz lazım. Bak böyle.
Nasıl gideceğiz? Kafamı isteyeceğim.
Kalk kalk ben dur ama şu.
Can you show it again?
Dur lan.
Ya senin şu ne işin var anlamadım ya ben.
Ya sen kendini kurtardın, bedenini uğraşıyorsun sen ya. Nasıl yapacağız lan? Neden aşağı ineceğiz?
Yukarıdan aşağı ineceğiz. Yeah. Show it again.
Biz böyle aşağı.
Show. Yeah.
Dengeyi buldum.
Dizlerinizin üstüne inebilirsiniz.
Dengeyi buldum, ne yapacağız? Ay bu ne bak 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 ciyak ciyak bu ne şey gibi.
Efendim, spordayım, sporda.
Ay şşt, bana bak sen iyice.
Yoga.
Ya bıraksana ya, biz dinlenmeye geldik. Stres atacağız, Hindistan'a geldik herhalde.
Two minutes.
Aa, aa.
Hep çalar mı telefonu böyle?
Yok da, efendim spora geldim lan.
Ay bu Burcu müdahale et buna ya.
He? Hindistan'dayım, Hindistan'da.
Faik Bey hocamız biraz sinirlenecek birazdan yalnız.
Hatay'daydım.
Ay vallahi ay bu adam var ya, seninle ben hiçbir şey yapmamam lazım. Ay
Sesini kıssanıza.
kısa.
Telefon ver, değil mi? Sen benim bir şey telefon.
Ay no, sanki sen ülkeyi yönetiyorsun. Ya Allah Allah.
O şey.
Hiç arada telefon çalınır mı? Telefon yanında sürekli. Ah, bir insan oraya relax olmaya geliyor. Telefonunu getirmiş yanına koymuş. Ne işi var orada telefonun? Adam hayatında spor yapmamış ki bilmiyor. Böyle bir şey dinlenmeyi de bilmiyor.
Oo.
See, ma'am. Take this.
Aa.
Say try this one.
Hello.
Hello, how are you, ma'am?
Bu bizim Bülent Ersoy'a benziyor.
This dance, see, same.
Ettirsene ya şunu şöyle bir. Bayıldım o işe. Ben de buradan mı tutayım? Bu Bülent Ersoy'a benziyor. Tanıyor musun Bülent Ersoy'u?
No, I don't understand.
Aa, çok ayıp. Duymasın seni vallahi yiyorlar. Gebertirsin. <laughs> Ne yaptın sen? Tanımıyorsun. Safiye hangisi?
This is bigger, bigger, bigger size.
Safiye. Bigger size mi? Evet o zaten bigger bigger.
No, this
Evet. Aa, tam buldun yani Ankaralı Safiye'yi.
evening, this
Aa, aynen ellerde öyle yapıyor. Evet evet.
and then in the belly dance.
Aa, sen tanıyorsun yani Safiye'yi. Anladım. Yani böyle dans ettiğini de biliyorsun.
Belly dance.
Helal ya. <laughs> Aynı Safiye. O Safiye ne kıvırır bir bilsen.
I'm perfect.
Bir sağ bir sol kıvırıyor vallahi.
Yes.
Ortalığı karıştırıyor biliyor musun? Ah arkamdan neler yapıyorlar. Ah bilsen Hintli. Ah ağlarsın Hintli. Burcu nerede Burcu? Burcu'yu tanıyor musun Burcu'yu?
Burcu?
Burcu ha tanıdın mı? Tanıyor musun? Burcu Esmersoy. Ya Hintli ya nasıl tanımıyorsun ya? Çıkıyor televizyonlara ben diyor Burcu Esmersoy. Ama soruyoruz sen ne ürettin sanat adına hiçbir şey. Nerede oldun sen Burcu Esmersoy olmuş işte. Allah Allah çok komik yani. Hakikaten komik yani. Sen tanıyor musun? Boylu, çiroz böyle zayıf. Böyle böyle bir şey. En beni güldüren Hint bebekleri oldu. Safiye aynı, Bülent Hanım aynı, Burcu Esmersoy aynı. Oynatan da bana almak için yazık kıyamam böyle. Ha sen tanıyorsun diyorum. Çok komikti, çok tatlıydı, çok tatlıydı, çok tatlıydı. Ya bir tane sen Safiye'yi de tanımıyorsun, Burcu'yu hiç tanımıyorsun. Zaten Burcu'yu kimse tanımıyor da tanıtmaya çalışıyor kendini. Hadi bay bay. Hi.
Ma'am, how are you?
Thank you.
You look like Lady Gaga.
Ya heyecanlandı mı böyle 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 sesli falan konuştun mu?
Have a seat.
Bu ses tonuyla heyecanlanırım ben. Ben kadınım kadın. Benim öyle bir filmim var biliyor musun? Ne diyorum biliyor musun Afrodit filmimde?
Will I have a seat?
Ben kadınım kadın. Biraz şehvet biraz da öç demektir kadın diyor. Onu biliyor musun?
Biliyor musun?
I don't understand. I only understand English.
Ya ay öyle konuşma. Ay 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 ay.
Lady Gaga.
Aa. Me?
Yeah.
No, Aphrodite.
Looking like.
Ya.
Have a seat. I'll show you something in my
Okay. Okay.
Have a seat.
Oh.
See. Beautiful.
This is Kashmir.
Yeah, this is Kashmir.
Silk Kashmir.
Yeah, this is silk Kashmir.
Oh, işte Hindistan bu yani.
Feel this. Feel this. I have beautiful colors.
Dokunma öyle mi göğsüme.
You like pink?
İşte Hintli. Sen bunu numaradan koydun ama göğsüme dokundun. Sen kimin göğsüne dokunduğunu biliyor musun Hintli?
This is only Kashmir. Have a seat.
Bir dakika, bir dakika bebeğim.
This is only Kashmir.
Bebeğim sen şimdi onu da koy. Tamam onu da bir okey koyalım.
This is full Kashmir. See.
Göğüse dokunmadan. Ama yine dokundun alttan yani.
Nice, nice colors.
Ne yapıyorsun ya? Sen kimin göğsüne dokunduğunu biliyor musun?
You speak Turkish?
You speak Turkish?
No, I speak only English.
Why? Only English. Oh my God.
English, Kashmiri, Hindi, French.
Oh. My darling.
Yes, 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 tell me.
Oh. Yani şey, my darling.
Oh.
Okay.
This is actually this price, but I give you discount.
My darling. Ha, indireceğim.
I give you discount. This choose how many, yeah, I give you discount.
Really? How much discount?
20%.
Really?
20%.
Oh my darling.
I give 10%, but for you 20%.
Ya?
Yeah.
Yani beğendin beni.
Yes.
Anladın mı aldan?
Yes, yes. You choose how many you like.
Anladım, anladım.
At least, because it's only for good luck.
My darling, tomorrow.
Good luck. No.
I'm coming back tomorrow.
And no tomorrow. Who sees tomorrow?
Yeah, I'm come back.
Who sees? I give which one you like, at least for good luck. Good luck.
Ya sen beni istemiyorsun, sadece bunu satmak istiyorsun.
I give you.
İstemiyorum ya. Allah Allah. Ya diyeceksiniz ki arkadaşlarınız nerede? Tek başına o kadar gün geçirdiniz. Yani baktım birisi başka bir şey yapmak istiyor, başka bir şey yapmak istiyor. Aa, öyle mi dedim ya, ben gidiyorum dedim. Tek başına giderim ve alışverişimi yaparım ve yaptım. Muhteşem de oldu. Eğlendim ve çok tatlıydı. Yani herkes o gün orada çok tatlıydı. Ben hayatımda böyle eğlendiğimi hatırlamıyorum. Gerçekten hatırlamıyorum.
Öne doğru bakıyoruz.
Ay bir daha dur ay bismillah dur.
Hiç böyle bakacak halim yok vallahi.
<laughs>
Değiştiriyoruz.
Değiştirdik. Öbürüne de bak.
Dizimi aldım baksana.
Ay dur dur. <laughs> Bende de bel fıtığı var. Ay dur ayağıma kramp girdi. O yoga biraz tabii ki bizim bütün streslerimizi alsın diye gittik oraya. Ama yoga yogalıktan çıktı. Olduk gülmekten kendimize alamadık.
Ayaklar açık. Daha fazla. Biraz daha lütfen. Tamam.
Bak bu yırtılırsa ortadan giderse sorumlusun sen. Açtı sen ayağı, açtın. Ayağı açtı be.
Ay.
One toe pointing out.
Bir ayağınızı.
Ah şöyle bak, şöyle tut.
Evet, aynen.
Bak.
Bak nereye baktın?
Gördün mü?
Bak. <laughs>
You bend the
Dizinizi kırarak öne doğru.
Burcu sağ mıydık sol muyduk? Ha? Bir dakika dur. Ya sen bana değmeden yap. Ya bir de...
Safiye Hanım'a doğru bakmanız lazım.
Ben Safiye'ye bakmam lazım. Sen de o tarafa bak, bana bakma.
İyi gelir diye düşünmüştüm ama çok daha farklı bir yere doğru gitti. Faik Bey yine sağ olsun bizi güldürdü ama yaptığı hareketlerin yogayla hiçbir şekilde alakası yoktu. Tamam işte çok güzel yaptınız. Sırtınızı düzeltebiliyor musunuz biraz? Çok az. Aynaya yapıştırabiliyor musunuz? Biraz, evet, çok güzel.
Ay şahane oldu.
Faik Bey bravo.
Faik
Kollarımızı açtık.
hayatım iç donunu giydin mi? İçliğini giydin mi hayatım? Patlar matlar.
Parmak uçlarınıza değeceksiniz, ayak parmaklarınıza.
İmkanı yok.
Nasıl bir deneyin?
İmkanı yok onun.
Kafama geldi. Kafam dolu. Gözüm kör olmasın. Manyak.
Oh my God.
Helal. Ablanız kurban olsun. Benim dünya güzellerim.